Evet, bugün e, Ergene'de pazar var. Pazartesi günü. Normalde pazar günü kurulan pazar pazartesi kuruldu. Biz az önce Metin'le pazarı dolaştık. Çıkışta da Sayın Başkanımızı gördük. E, Yuksel Baydarlı Başkan Yardımcısı, Ergene Belediye Başkan Yardımcısı. E, Sayın Başkanım, e, pazarda denetimler devam ediyor. E, gördüğümüz gibi girişte hijyen noktamız yine var. E, neler söylemek istersiniz? Ne gibi önlemler aldınız pazarda? Bundan sonra ne gibi önlemler devam edecek?
Ee, sevgili Bülent, ben sabah sekiz, sekiz olmadan daha buradaydım. Ve şu anda buraya gelişim üçüncü kez oluyor. E, gerekli önlemler aldık. Mesafeler, e, sosyal mesafeler açmaya çalışıyoruz. E, pazarcı esnafının da e, maskelendirmesini sağladık. Eldivenle e, takmalarını sağladık. E, tedbirlerimiz devam ediyor. Muhtemelen akşam saatleri şu anda gayet iyiyiz. Akşam saatlerinde vatandaşların yoğunluğu daha çok falan o, e, olmasını düşünüyoruz. Bekliyoruz daha doğrusu. İşte hijyen noktamız burada. Ee, arkadaşlar da e, eldivensiz gelen e, vatandaşlarımıza da eldivensiz veya e, maskesiz gelen vatandaşlarımıza da maske dağıt, dağıtıyoruz elimizden geldiği kadar. Gayet güzel gidiyoruz şu anda.
Peki başkanım, diğer e, çalışmalar ne durumda? Dezenfektan işleri ne durumda? Yani e, Ergene'de dezenfektan işleri devam ediyor mu?
E, tüm hızıyla devam ediyor. E, mesela şu, bu, bu e, şu anda konteyner e, yıkalarımız, dezenfektan işlemleri devam ediyor. E, e, yolların süpürülmesi devam ediyor. Çöp toplamamız da devam ediyor. E, yani aralıksız vatandaşımızın hizmetindeyiz. Sınırsız bir şekilde devam ediyoruz.
Şimdi iki gün biliyorsunuz bir sokağa çıkma yasağı vardı e, ve dün e, sosyal medyada bazı fotoğraflar gördük.
Evet.
İşte çöplerin ağzına kadar dolduğunu falan böyle bir şeyler yaşandı. Gerçi bunun için dün başkanımız biraz ufak bir açıklama yaptı ama siz şimdi şu anda temizlik işlerinde sorumlu olduğunuz için bunu size sormak istiyoruz. Dünkü olay neydi? Yani e, çöp alındı mı alınmadı mı? Gerçi biz e, çok dolaştık. E, bir iki çöp haricinde geri kalan hepsi boştu ama bu konuda neler yaşandı dün?
Evet. Ben dün yine sahadaydım. Yani tüm mahallelerimize baktım. Özellikle büyük mahallelerimize. Ee, tabii münferit e, çöp konteynerinde dolmalar oldu. Ancak e, bu öğleden sonra patladı açıkçası. Ve bazı arkadaşların sosyal medyada paylaştıkları resimlerde de görüldüğü gibi e, küvetinden tutun da ne bileyim cam kırıklarına kadar, torbalar içerisinde harfiyat atıklarına kadar, molozlara kadarlar vardı. Bunun nedeni belli evlerde temizlik yapılıyorsa o evlerin ön tarafındaki konteynerlerin dolmasından kaynaklandı. Ama arkadaşlar akşam altı yediye kadar yine çalışmanı sürdürdüler ekstra ve bu sabah da itibariyle saat altıda e, tekrar erken çıkıldı ve şu anda çalışma devam ediyor. E, hafta sonunda muhtemelen e, daha tedbirli olmak durumunda hissedeceğiz kendimizi. Çünkü sokağa çıkma yasağının kaynaklanmasından nedeniyle ki olur sorun da bilmiyoruz. E, ama e, hafta sonu e, daha çok insanlarla çalışmanın dolayı Muhtemel bahar temizliği ve sokağa çıkma yasağından kaynaklandığını düşünüyoruz.
Şimdi bir de dün e, Sayın Rasim Başkan'la e, röportaj yaparken hep bize şeyi sordular. E, ara sokaklar dezenfekte edilmiyor gibilerinden veya ne zaman dezenfekte edilecek ara sokaklar diye. Bu konuda bir çalışma var mı? Ara sokaklarda bir dezenfektan işleri oluyor mu?
Var. Arkadaşlar yine söylüyor ve ben direkt talimatlarla söyledim. Yani ana caddelerden ziyade ara sokaklara gidelim. Çünkü onlar da oralarda vatandaşlarımız yaşıyor. Onların da bu tür dezenfektana veya temizliğe ihtiyaçları var. Ve inanın yapıyoruz da. Ama biliyorsunuz e, yüz ölçümü büyük bir ilçeyiz ve dağınık bir ilçeyiz. Fakat elimizden gelen bütün gayreti sürdürüyoruz ve temizlik işlerimize ben buradan özellikle basın aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Yani dinlenmeden devam ediyorlar, mesai devam ediyorlar ve biz tek var diye çalışıyoruz doğal olarak ve kendi temizliğimizi kendi ilçemiz bünyesinde yapıyoruz. Ya bundan emin olsun vatandaşlarımız. Ee, gönül rahatlığıyla e, sokaklara çıkabilirler.
Evet, teşekkür ederiz başkanıma, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, bugün Ergene Sağlık Mahallesi'nde pazarındaydık. Pazarı dolaştık. Daha sonrasında e, çıkışta başkanımızı gördük. Ergene Belediye Başkanımız Yuksel Baydar'la röportajımızı yaptık ve her şeyin e, denetimleri altında olduğunu belirtti. E, herkese buradan e, sağlıklı kalın diyorum. İyi günler diliyorum.